Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu açacağız. Çok heyecanlıyım. Konuşamadım ondan dolayı. Şimdi adlarını söyleyeyim size. Love, Happy, Serenity öyle bir şey. Look, Look, Happy, Loyalty ve Secret bu.
Şimdi herkes tahminlerini yap.
Yeni. Enerji.
<laughs> Ben tahminimi söyleyeceğim.
Tahmini söyle.
Bence Happiness çıkacak.
Sen söyle.
Bence Luke çıkacak.
Sen.
Hop.
Hop. Bende de yeşil çıkacak hissi var.
Bakalım şöyle karakterleri göstereyim.
Bende de aslında mavi çıkacak hissi var.
Asmin aslında ben söz vermiştim. Kur'an'da başladığı zaman ona hediye olarak alacaktım.
Evet, annem de alacak bana. Ben kendi paramla aldım. Annem de bana alacak, iki labubum olacak.
Evet. Evet.
Onun da videosunu çekeceğiz.
Evet, aç bakalım şimdi. Heyecanla bekliyoruz.
Olmadı.
Bakalım ne çıkacak. Parçala parçala kutuyu.
Hayır, kutuyu saklayacağım.
Ha, kutuyu saklamak istiyor.
Mavi çıktı dedim ya.
Hayır, dış paketi o.
Paket.
Ha, daha var.
Daha belli değil.
Ya şu diğeri çıktı ya.
Hayır, belli değil daha. Aç bakalım bir.
O yüzüymüş. Siz bakın, ben bakmıyorum. Dur, yanlış açıyormuşum.
Hadi bismillah. Ay çok tatlı Asmin.
Oo.
Oo! <laughs>
Tipe ne?
Hangisi çıktı?
Çok güzel, çok güzel. Bakayım bir.
Dur ver çıktı.
Ama kartı yok bunun.
Aa, çok tatlış.
Kartı yok.
Çıktı.
Hani ver.
Bakalım.
Kartına mı takılıyor Allah aşkına?
Evet, kartı yok. Kartı yok.
Kartı yok mu? Kartı da mı olması gerekiyordu? O zaman bu Lafufu mu acaba?
Göster
Labubu ya.
Biz bunu bir yerel marketten aldık. Büyük bir marketten. Bu orijinal mi değil mi ben bilmiyorum. Ben orijinal olmadığını düşündüm ama Asmin orijinal diyor.
Bir şey diyeceğim, bunun elleri neden böyle?
Bak bakalım bir nasılmış.
Ver bir.
Çok değişik.
rengi çok iyi.
Ama bence bu kadar para vermeyin çocuklar şunlara.
Anne bekle.
Bu nedir ya?
Verin.
Hayır hayır, vermeyin vermeyin.
Acayip iyi.
Ya ver bir.
Videolarda izleyin yeter. Ne gerek var buna 600, 700, 1000 lira para veriliyor.
Ya dur. Ben bunu şimdi arkadaşlar takıp gösteriyorum.
1000, 1500.
Dur.
Ya ver bir şey merak ettim.
Sınır da yok fiyatında.
Dur bir. Dur bir.
Biz indirimdeyken aldık. İndirimde görünce aldık. Ama bence fiyatları çok yüksek. Bir anahtarlığa bu kadar verilmez.
Bunun elleri böyle.
Labubu. Taktım da ters görünüyor işte.
<laughs> Yarın Kur'an kursunda takarsın çantanı artık. Tipe bak ya.
Ben yüzünü arkadaşlar yüzünü görmüşüm oradan.
Getir göster bakayım.
Şu çıktı sanmıştım.
Dur sal bir.
Ayakları dönüp duruyor Asmin bunun.
Aa bu şeymiş.
Yüzüne bakayım.
Hani gözünü çıkaracaksınız. O kadar oynama.
Ellerine bakayım.
Şu çıktı arkadaşlar, göstereyim. Ben Şey, şunun çıkmasını istiyordum. Yani Secret'ın.
Hiç kimse onun tahmininde bulunmadı.
Evet.
Yo, ben Love demiştim. Love'u istiyordum ben. Ama kart yok işte ya.
Olsun. Çok güzel. Güle güle kullan anneciğim. Hadi hoşça kal de arkadaşlara.
Evet, durun arkadaşlar. Love çıktı yani şu.
Evet.
Bir numaradaki.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.
Durun arkadaşlar, lavabomuz da açık kalın size.
Hadi hoşça kalın desin. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.